Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Fizik 1 konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Artık 12. bölümümüzdeyiz arkadaşlar. Statik denge ve esneklik konusundayız. Bu ana kadar ne yaptık derseniz açısal momentum konusuna kadar tamamladık. Ve arkadaşlar bir genel tekrar yaparak aslında tüm konuları bir baştan bir tekrar etmiş olduk. 11 bölümü tamamlamış olduk. Şimdi artık biraz daha derin sulara doğru inmeye devam ediyoruz. Esneklikte ve statik dengedeyiz arkadaşlar. İsterseniz bölüm içeriğine bir bakalım. Burada öncelikle denge şartlarından bahsedeceğiz. Daha sonra ağırlık ve kütle merkezi ile alakalı bilgilerimizi vereceğiz. Daha sonrasında katı cisimler için statik denge örnekleri çözeceğiz ve katıların esneklik özelliklerini sizlerle paylaşarak olayı tamamlamış olacağız. Çok öyle uzun bir konumuz değil arkadaşlar. Hemen isterseniz başlayalım. Şimdi öncelikle statik denge ve denge şartlarından başlıyoruz arkadaşlar. Hemen açıklamamızı okuyalım. Diyor ki herhangi bir cisme etki eden tüm kuvvetlerin bileşkesi sıfırsa cisim dengededir demişiz arkadaşlar. Bakın şimdi bu konuyu, buradaki bu tanımlamayı biz çok da yabancı değiliz. Bu tanımlamayı birazcık hatırlıyoruz. Nereden hatırlıyoruz derseniz Newton birinci yasası da arkadaşlar. Yani ne demiştik bakın Newton'un birinci yasasında da şöyle söylemiştik. Demiştik ki eğer bir cisim üzerindeki toplam tüm kuvvetler, bu toplam işaretidir artık biliyoruz. F toplam diyoruz eşittir 0 demiştik arkadaşlar. Bu bizim için cismin dengede olduğunu söylemiştik. Ama burada şimdi şöyle bir ayrıntı vardı. Demiştik ki eğer Newton yasalarını hatırlarsanız bu tarz bir durumda, yani eğer tüm dış kuvvetlerin toplamı sıfırsa cismimiz iki durumda olabilir. Bunlardan birincisi cisim durağan halde olabilir arkadaşlar. Bakın durağan diyorum. Yani sıfır hızlı. Şöyle diyelim V eşittir sıfır olabilir. Ya da arkadaşlar cismimiz sabit hızla hareket edebilir. SBT hızlı hareket diyorum. Yani cismimizin bir hızı olabilir ve bu sabit hızlı olabilir demiştik. İşte biz burada aslında biraz daha olayı özelleştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Eğer bir statik dengeden bahsediyorsanız, bakın burada statik denge diyoruz. Statik denge aslında dengenin özel bir halidir ve durgun haldeki denge demektir arkadaşlar. Yani biz bu durumda şu durumu ele alacağız. Yani durağan hali ele alacağız. Ve biz bunu şöyle demiştik arkadaşlar. Bakın demiştik ki aslında buradaki toplam kuvvetlerin sonucunun sıfır olması burada bir ivmenin olmadığını ve ivmenin sıfır olduğunu bizlere anlatır demiştik. İvme dediğimiz şey de aslında direkt olarak hızı etkiler. Hız sıfır, yani buradaki ivme sıfırsa hız değişmez demiştik arkadaşlar. Değişmez. Şimdi burada durağan halde demek ne demek? Şöyle yazalım isterseniz T ilk diyorum, bakın T son diyorum arkadaşlar. Şimdi durağan hal demek ilk durumda hızımız sıfır demek. Şimdi ivme değişmediği için, ivme olmadığı için, bakın kuvvetlerin toplamı sıfır olduğu için ne olursa olsun ne kadar zaman geçerse geçsin hızımız değişmeyecek demek, yine sıfır olacak ve bu durumda aslında bakın hep durağan haldeki ve dengedeki hali bize aktarmış olacak. Peki ikinci durumu incelersek, yani sabit hız hareket incelersek bakın yine ivmemiz sıfır. Burada diyelim ki bir hızımız var. İşte hızımız diyelim ki 2 metre bölü saniye. Şimdi ivme sıfır olduğu için hız değişmeyeceği için ne kadar zaman geçerse geçsin hızımız yine hep 2 olacak. Yani bunun anlamı da bakın sabit hızlı hareket ediyor demek olacak. Ama biz ne demiştik? Bakın statik denge durgun haller olduğu için biz aslında şurasıyla ilgileneceğiz.
Özel bir halle ilgileneceğiz. Şuradaki sabit hızlı ve hareketli durumları ilgilenmeyeceğiz arkadaşlar. Birinci şartımız budur. Şimdi devam edelim isterseniz arkadaşlar ve şöyle bir durum var. Bunu da sizlere aktarmaya çalışacağım. Bakın bizim karşımıza çıkan tüm cisimler, isterseniz bir cisimleri tanımlamaya çalışacağım. Bizim karşımıza cisimler çıkıyor ve bu cisimler aslında iki durumda olabilir. Birincisi parçacık halde olabilir arkadaşlar. Parçacık diyorum. Yani parçacık halde olması noktasal olması demek oluyor. İkincisi ise bizim bildiğimiz gerçek cisimler, yani iki boyutlu, üç boyutlu, düzlemsel hacmi olan, kütlesi olan bildiğimiz günlük hayatta karşımıza çıkan gerçek cisimler olabilir. Peki şimdi bu iki durum için de hocam bu formül yeterli mi? Yani sadece dengenin tüm kuvvetlerinin sıfır olması yeterli mi? Hayır arkadaşlar. Peki bunu ne yapacağız? Biraz daha ayrıntılamamız gerekiyor. Birincisi şunu söyleyelim. Bakın eğer cismimiz parçacık halde ise parçacık haldeki cisimlerde denge için yeterli olacak tek bir formül var. O da buradaki birinci formülümüzdür. Yani parçacık cisimlerinin üzerindeki kuvvetlerin toplamının sıfır olması o parçacık cismin dengede olduğunu bize aktarır ve anlatır. Bu tamamdır. Ama eğer gerçek cisimlerle çalışıyorsanız işte o zaman cisimler üzerinde bulunan toplam kuvvetlerin sıfır olması cismin dengede olduğunu kanıtlamaz arkadaşlar. Yeterli olmaz. Peki ne yapacağız derseniz işte bu durumda bizim karşımıza şu tanımlama çıkıyor. Gerçek cisimler, bakın yani parçacık olmayan cisimlerde dengenin sağlanması için üzerindeki kuvvetlerin bileşkesinin sıfır olması yeterli değil arkadaşlar. Bunun yanında ne olması gerekiyor? Bununla birlikte cismin üzerindeki herhangi bir noktaya göre toplam torkların da sıfır olması gerekir arkadaşlar. Hemen isterseniz hatırlayalım. Bakın tork dediğimiz ifade neydi? Şu şekilde tau işaretiyle gösteriyorduk. Ve arkadaşlar herhangi bir kuvvetin belli bir dönme noktasına olan dik uzaklığının çarpımıyla bulunuyordu. Burada kuvvetimiz nedir arkadaşlar? Vektöreldir. Ama bakın şu formülü kullanabilmemiz için ne yapmamız gerekiyordu? Buradaki F ile yani kuvvetle yer değiştirme buradaki vektörün yani uzaklık vektörünün birbirine dik olması gerekiyordu arkadaşlar. Ama şimdi her zaman böyle dik olur mu? Olmaz. Ne olacaktı arkadaşlar? Bakın dik olmadığı durumlarda da şöyle bir formülü bulmuştuk. Demiştik ki F çarpı D çarpı sinüs alfa. Yani burada işte şöyle bir cisim var. Şuradan dönebiliyor. Kuvvetimiz bakın şöyle. Bakın şurada bir alfa derece açı var. Bize ne lazım? Her zaman dik olan kısmı lazım. O yüzden bak şurayı bulmak için ne yapıyoruz? İşte F çarpı sinüs alfa yapmış oluyoruz. Aynı zamanda bakın isterseniz daha da vektörel açıdan çalışmamızı yapmamız gerekir ki aslında bu görüyorsunuz ki hatırlarsanız bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bakın F vektörel çarpım D olmuş oluyor. Zaten biz bunları tork konularında işledik. Zaten bakın şu vektörel çarpım işte burada işimize yarıyor arkadaşlar. Eğer böyle açısal durumlar varsa siz direkt vektörel çarpım yaparsanız şuradaki şu sinüs değerini işin içine katmış oluyorsunuz ve buradaki açı artık ne olursa olsun yani açıya dikkat etmeden direkt vektör olarak çarptığınızda torku direkt olarak bulmuş oluyorsunuz. Hemen şunu inceleyelim. Bakın buradaki vektörel çarpımın sonucu ne olur? Hocam vektörel çarpımın sonucu vektöreldir. Dolayısıyla bakın tork vektöreldir arkadaşlar. Torkun vektör olduğunu bileceğiz. Bir de şöyle bir formülümüz var. İsterseniz bir hatırlatmaya çalışayım. Tork dediğimiz ifade eşittir eylemsizlik momenti çarpı açısal ivme ile de bulunuyordu. Aslında bu şu demek oluyor bakın arkadaşlar. F eşittir M çarpı A demek oluyor. Bu öteleme için, bu dönme için geçerli bir formüldür. Birbirinin özel halleridir. Onu da söylemiş olalım. Peki şimdi vektörellikten de biraz bahsedelim. Demiş ki bakın bu tarafa doğru dönüş saat yönünün tersiydi. Biz buna pozitif demiştik. Yani eğer kuvvetler bu tarafa doğru döndürüyorsa Pozitif bir tork oluşturur. Eğer buradan bu tarafa doğru yani saat yönünde döndürüyorsa kuvvetlerimiz negatif bir tork oluşturur demiştik. Hemen söylemiş olduk. Şimdi bakın elimizde böyle bir kütlemiz var. Bakın herhangi bir kütle. Diyelim ki bu kütleye şöyle bir kuvvet etki etsin. Ben buna F1 kuvveti diyeyim arkadaşlar. Bir de şöyle yapalım isterseniz. Bir de bakın şuradan şöyle bir kuvvet etki etsin. Buna da F2 kuvveti diyelim. Şimdi ne yapacağız? Diyelim ki bakın arkadaşlar şuradaki şu noktaya göre bir tork hesaplaması yapalım sizlerle. Ne yapacağım hemen? Buradaki uzaklığı bulmam lazım. Bak uzaklığı buldum. Hemen buraya dikkat ederseniz bakın burada bir alfa derecelik açı var. Yani ben işte buradaki F1 kuvvetin oluşturduğu torka tork 1 dersem, buna eşittir dersem nasıl yapmam gerekir arkadaşlar? Hemen bunun bakın dik bileşenini bulmam lazım. Çünkü bana dik bileşen lazım. Bak dik bileşen bulmak için açının karşısında, karşıda oluyorsa sinüs oluyordu. Bunu söyledik. Dolayısıyla bakın şöyle yapacağız. F1 çarpı D1, buraya D1 diyelim uzaklığa, çarpı sinüs alfa olarak buradaki birinci kuvvetimizin oluşturduğu torku bulmuş olacağız. Bitti mi? Bitmedi. Hemen şuna bakalım. Bu ne tarafa doğru çeviriyor bakın arkadaşlar. Pozitif yönde değil. Bakın ne tarafa? Saat yönünün tersine. Yani bu aslında eksi yönde bir dönüş var. Onu da söylemiş olalım. Geldik şimdi ikinci kuvvetimize. İkinci kuvvetimize de oluşturduğu torka tork 2 diyelim arkadaşlar. İstersen şöyle uzatalım. Bakın uzattık. Burası da D2 olsun. Sanki dikmiş gibi alalım. Yani tam dik değil gibi ama hani biraz işlem kolaylaşsın diye dik olsun arkadaşlar. Hemen burada ne yapacağız o zaman? Dikse F2 çarpı D2 dememiz bizim için yeterli oluyor. Ve bu şekilde aslında iki torku da bulmuş oluyoruz. Ama bakın yetti mi? Yetmedi. Bitti mi? Bitmedi. Ne yapacağız? İşte biz bu iki torku toplayacağız ama nasıl toplayacağız? Bakın dikkat edin. Vektörel toplayacağız. Vektörel topladığımızda tork 1 artı tork 2 ne olacak arkadaşlar? Eşittir 0 olacak. İşte 0 olursa ne olacak? Dengede. Yani dengede olması için bu toplam torkların da sonucunun 0 olması lazım. İşte bununla ilgili size soru soracak. İşte diyecek ki F ne olur, F2 ne olur veya ne olacak? Nasıl bir uzaklıkta olsun gibi sorular sorarak denge ile ilgili size sorular soracak ve bu dengeyi de sağladığınızda işlem tamamlanmış olacak arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi bu durumda bakın biz denge şartlarında şunu öğrendik. Artık karşımıza çıkan ne hangi cisim olursa olsun herhangi bir cisim için noktasalmış artık noktasal değilmiş. Buna bakmayacağız. Herhangi bir cisim için eğer dengede olmasını istiyorsak bunun için şu iki şartı bileceğiz. Birinci şartımız cisim üzerinde bulunan tüm dış kuvvetlerin toplamı ne olacak arkadaşlar? Sıfır olacak. Nasıl toplam? Vektörel toplam. İkincisi bakın burada kuvvetlerin vektörü olduğunu biliyoruz. Tabi bazı işlemlerimizde kolaylık olması için bunu x ekseni için y ekseni ve z ekseni olarak eksenlere ayırarak toplamlarımızı yapabiliriz. Bu toplamların tamamının sonucu sıfır olacak ki biz ne yapacağız? Dış toplam kuvvetleri sıfırlamış olacağız. Yeterli mi? Değil arkadaşlar. Öğrendik artık. İkinci bir kuralımız daha var. İkinci bir şartımız var. O da şudur. Bir dönme etkisinin herhangi bir dönme eksenine göre toplam dış torkların bileşkesi de sıfır olacak. İşte bu durumda arkadaşlar artık gönül rahatlığıyla cismimiz dengede diyebiliriz. Bunu da bu şekilde söylemiş olacağız. Bu iki şartı sorularda eğer denge içeriyorsa uygulamamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar isterseniz şöyle genel anlamda bir özetlemeye çalışalım. Bakın ne anlatmaya çalıştığını sizlere aktarmaya çalışacağım. Bakın denge için dedik ki biz iki tane şart söyledik. Bizim birinci şartımız bize aslında şunu söylüyor. Diyor ki öteleme dengesi vardır diyor. Yani bakın verilen bir referans sistemine göre bakıldığında Cismin kütle merkezinin çizgisel ivmesinin sıfır olduğu anlamına geliyor. Şimdi bakın tekrar edelim. Çizgisel ivme A ile gösteriyor ve sıfırsa. Ve dedik ki biz aslında cisimlerin durağan halleriyle ilgileniyoruz. Durağan hal demek eşittir hızın sıfır olduğu an demek. Şimdi ivme değişmediği için, ivme sıfır olduğu için hızı hiçbir şekilde değiştirmeyecek. Hız her zaman, bakın her zaman diyorum, her z, h, z, v eşittir sıfır olacak. Hızın sıfır olması da ne demek olacak arkadaşlar? Dengede ve durağan demek oluyor. Bakın ne için bu? Öteleme için geçerli. Ama bizim için sadece öteleme yeterli değil arkadaşlar. Bakın o yüzden işte ikinci şart devreye giriyor. İkinci şart da dönme dengesini ifade ediyor. Yani sadece ötelenmek değil, dönmemesi de gerekiyor dengede olması için. Yani bakın herhangi bir eksene göre açısal ivmenin sıfır olduğu anlamına gelir bu da. Açısal ivmeyi biz şu şekilde gösteriyorduk. Bu eşittir sıfırsa ve cismimiz ilk başta durağan olduğu için dönmüyor. Yani bakın açısal hızı da sıfır demek oluyor ve ne kadar zaman geçerse geçsin yine açısal ivme sıfır olduğu için bu değişmeyecek. Her zaman sıfır olacak ve bunun anlamında işte dönmüyor oluyor. Burada dönmüyor yazıyor arkadaşlar. Dönmüyor olacak. Dolayısıyla hem ötelenmiyor hem dönmüyor. Dolayısıyla cismimiz ne durumda bakın? Statik dengede, yani cisim durgun halde arkadaşlar. Böylece herhangi bir çizgisel ve açısal hızdan da sahip değil. Karşımıza bu şekilde bir cisim geldi ve dediler ki bize dengede hemen yapacağımız şey şu: F1, F2, bu da F3 olsun. Birinci olarak siz burada kuvvet toplamı yapacaksınız. Birinci şartımız bu ve eşittir 0 diyeceksiniz. Vektör olarak toplayacaksınız. Hemen ikinci şartımızı yazalım arkadaşlar. Herhangi bir eksene göre şu şekilde tork dengesi yapacağız. Tork dengesinde 0 diyeceğiz. İşte bu iki şartı sağladığında gerekli işlemleri yaptığımızda sonucu bulmuş olacağız. İşte bu şekilde dengeyi artık gönül rahatlığıyla statik denge hesaplarını yapacağız arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Yani şu harfte sanki cim harfine benziyor arkadaşlar. Tabii noktası yok. H harfine benziyor. Devam edelim. Şimdi artık statik dengeyi tamamladık. Ağırlık merkezine geldik. Peki neden bu ağırlık merkezi bizim için önemli bir anlamaya çalışalım? Bakın diyor ki arkadaşlar, her ne zaman ve hangi çalışma olursa olsun çalışmalarınızda eğer katı cisimler yer alıyorsa arkadaşlar düşünmemiz gereken kuvvetlerin başına cismin ağırlığı geliyor. Yani ağırlık dediğimiz şey ne? Yer çekimi kuvveti geliyor arkadaşlar. Biz ağırlığı nasıl gösteriyorduk cisimlerde? Büyük G harfiyle gösteriyorduk. Biz bunu isterseniz Newton yasalarındaki çalışmalarımızda Fg, yer çekimi kuvvetinde Fg olarak gösterdik. Nasıl buluyorduk arkadaşlar? Cismin kütlesi çarpı yer çekimi ivmesinin çarpımıyla bulunuyor. Bunu söylemiştik. Peki bu kuvvetin uygulandığı noktayı bilmemiz aslında çok daha önemli. Yani kuvvetin ne olduğunu biliyoruz zaten. Noktayı bilmemiz önemli. Peki noktayı bilmemiz neden önemli? Şundan dolayı. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın kuvvet dengesi, toplam kuvvetleri sıfırlıyoruz ve kuvvetlerle beraber torkları da sıfırlıyoruz. Şimdi tork hesabı yapabilmek için kuvvetin hangi noktadan etki de önemli. Çünkü neden? Bakın şimdi şöyle bir çubuk varsa örneğin. Şimdi ağırlık şuradan bir kuvvet uyguluyorsa şu uzaklık lazım. Şuradan uyguluyorsa bakın şu uzaklık. Yani bizim aslında Cismin ağırlık merkezinin dönme noktasına olan uzaklığını hesaplayabilmemiz lazım. Çünkü tork hesabı yapacağız ve oradan denge hesabı yazmaya çalışacağız. İşte sen bunu bilmiyorsan o zaman o hesabı yapamazsın, yapsan bile yanlış yaparsın. İşte bu yüzden bizim için önemli olan ağırlık merkezi. Neden? Bakın şöyle diyelim. Yanda görüldüğü gibi her bir cismin üzerinde bulunan özel noktayı cismin ağırlık merkezine veya kütle merkezine. Bakın şurası. Yazalım kütle merkezi. Peki cismin değişik bütün kütle elemanları üzerine etki eden değişik çekim kuvvetlerinin tümü bu noktaya etki eden tek bir çekim kuvvetine eşdeğerdir arkadaşlar. Ne demek istiyoruz? Şunu demek istiyoruz. Bakın biz her cismin kendi atomlarından oluştuğunu biliyoruz. Ve atomları da siz kimyadan biliyorsunuz ki bunların hepsi şöyle bakın küçük küçük bir araya geliyor. Özellikle katılarda aralarında çok daha küçük yerler oluyor ve bu şekilde farklı geometrilerde bir araya gelerek bu cismi oluşuyor ve herhangi bir cismi oluşturuyorlar. Şimdi her bir atomun kendi kütlesi var. Kütle numaralarından falan hepsini kimyadan biliyorsunuz. Dolayısıyla burada şimdi herhangi bir kütle varsa yer çekimi kuvveti de her zaman var. Çünkü kütle çekim kanunu alakalı bir şey. Dolayısıyla bakın buradaki her bir kütleyi şöyle işaretledim. İşte bu bizim için M1 olsun, daha rahat görelim. Bakın bu M2 olsun, bu M3 olsun, bu M4, şu M5, tamam mıdır? Bakın hepsine bir yer çekimi kuvveti etki edecek. İşte G etki edecek ve bunların hepsine tek tek çekim kuvvetleri olacak. Şimdi siz şuradaki her bir noktasal kütle için tek tek çekim kuvvetlerini hesaplayarak oradan tork hesabı yapabilir misiniz? Yani bu imkansız nerede? Yani imkansız. Neredeyse bile değil, imkansız. Yapamazsınız. Çünkü çok zor. Buradakilerin tek tek kütlelerini falan hesaplamak o kadar basit bir şey değil ki yerlerini hacim hacim. Yani şurası 0.01 ise hemen bunun yanında bir tane daha var. Nasıl hesaplayacaksınız? Çok zor. İşte bakın diyoruz ki bunları böyle tek tek hesaplamaktansa cismin tüm kütlesine etki edecek yer çekimi kuvvetine ve buradakilerin hepsinin toplamına eşdeğer, bakın hepsinin toplamına eşdeğer bir nokta ve kütle bulabiliyorsak ve bunu hesaba katarsak bizim için çok daha kolay tork hesabı yapılabilir. İşte bizim asıl amacımız bu. Buradaki her bir noktayı tek tek hesaplamaktansa cismin kütlesinin merkezini bulalım ve bu merkezden işlemlerimizi yapalım ve bu yapacağımız işlemler de aslında diğerlerinin küçüklerinin toplamına eşit ve eşdeğer olsun. İşte bu yüzden buna ne diyoruz arkadaşlar? Bu noktaya biz kütle merkezi, bir diğer adıyla ağırlık merkezi diyoruz. Bu noktayı bulmaya çalışıyoruz. Bakın diyoruz ki bu yüzden M kütleli bir cisim üzerine etki eden kütle çekim kuvvetinden doğan torku hesaplamak için cismin sadece ağırlık merkezini ele almamız lazım. Ağırlık merkezinden işte FG, MG, yani bu da ne demek? FG demek kütlelerini ele almak yeterlidir arkadaşlar. Buradaki asıl gayemiz işte buradaki bu işlemi yapabilmek. Peki şimdi biz bu işlemi nasıl hesaplayacağız? Yani buradaki kütle merkezi nasıl hesaplayacağız derseniz, eğer cismimizi bakın X, Y koordinat sistemine alır ve buradaki koordinatlardan yani analitik düzlemdeki bilgilerden yararlanırsak ve şöyle diyelim, bakın burada aslında noktanın analitiği konusunda işte konum bulma formülleri ifade edilebilir. Bu şekilde ifade edilebilir bu formülümüz. Şöyle bir durum var. Bakın burası bizim için neydi? M1'di arkadaşlar. Bu M1 nasıl? Bakın X1 Y1 noktasına etki ediyor. Biz sıralı ikili şeklinde bu şekilde gösterildiğini analitik düzlemden zaten biliyorsunuz. İşte burası M2, Y, işte X2'ye Y2. Burası bakın M3, X3'e Y3. Burası M4, Bu da nedir? X4'e Y4. Şimdi bakın burası bizim için de kütle merkezi. Değil mi? Kütle merkezi. Şimdi kütle merkezi de koordinat sisteminde yazarsak bir kütle merkezinin X koordinatı var. Bir de kütle merkezinin ne koordinatı var arkadaşlar? Y koordinatı var. Şimdi ne yapacağız? Bakın olay şu. Ne yapmışız buradaki formülümüzde? Demiş ki sadece X koordinatını bulmak için kütle ile X konumunu çarpmışım. Bakın birinci kütleyle. İkinci kütleyle ikinci X konumu. Üçüncü kütleyle üçüncü X. Dördüncü kütle 4. 10. 100, 1000 kaç tane varsa hepsini çarpmışız. Daha sonra bakın sanki kütlelere bölmüşüz. Yani aslında şunu yapıyoruz biz burada. Kütleyle konumun çarpımını yapıp kütlelere bölerek sanki bakın kütleleri böyle sadeleştiriyoruz. Ve buradaki konumun aritmetik ortalamasını alıyoruz gibi bir şey. Yani tam böyle değil ama böyle yazmak daha doğru olur. Bu şekilde hesaplamak. Çünkü ne yaptık bak? Hepsini tek tek çarptık, topladık. Daha sonra kütlelere bölerek bu oranı, yani kütleleri ortadan kaldırdık. Sanki buradaki konumların aritmetik ortalamasını veya konumların orta noktasını bulduk gibi bir şey demek arkadaşlar. Bu şekilde bakın x'ler kullanarak, x konumları kullanarak x konumlarının ortalamasını buluyoruz. Bu ortalama bizim için kütle merkezi oluyor. Aynı şekilde şimdi sadece x, y de lazım. Y konumlarını bulmak lazım. Y konumları için de ne yaptık bakın arkadaşlar. Yine kütle ile y konumunun birinci, ikinci kütle ikinci y, üçüncü kütle ile üçüncü y konumu, 4 ile 4, 5 ile 5, 100 ile 100, 1000 ile 1000 kaç tane varsa yaptık. Bu şekilde yaparak bakın kütle ile konumu hesaplamış olduk. Daha sonra kütlelere bölerek kütlelerin toplamına kütleyi orantısal olarak sadeleştirdik ve konumun orta noktasını bulduk gibi bir şey oluyor. İşte bu da ne oluyor? Bizim için Y konumu olmuş oluyor arkadaşlar. Daha sonra bizim burada elde ettiğimiz olduğumuz gerçek yani ağırlığın koordinatları X kütle merkezi virgül Y kütle merkezi olarak karşımıza çıkacak ve bu şekilde hesabı yapmış olacağız arkadaşlar. Tamam mıdır? Bu bulmuş olduğumuz noktada artık bizim için tüm kuvvet bileşkelerinde yani kuvvet toplamlarında ve tork toplamlarında kullanacağımız nokta olacak. Bunu da bu şekilde bilmiş olacağız. Tekrar edelim. Bakın bunu da şöyle yazacağız. Bunu şöyle aşağı doğru çekeceğiz. Buradan sanki M çarpı yer çekimi kuvveti kadar bir ne var arkadaşlar? Ağırlık kuvveti etki ettiğinde bulmuş olacağız. Tamam mıdır? Şimdi arkadaşlar burada ağırlık merkezi yazmışsınız hocam, kütle merkezi yazmışsınız. Yani yanlış mı yazdınız ve bu araya bir de tire çekmişsiniz. Yani bu ikisi birbirine eşit aynı şey mi yoksa bunlar birbirinden farklı şeyler mi? Eşit mi farklı mı? Bunu anlatmaya çalışacağım şimdi sizlere. Şimdi arkadaşlar bakın ağırlık aslında neydi? Yer çekimi kuvvetinin kendisiydi. Peki yer çekimi kuvvetini biz nasıl buluyoruz? Bakın kütleyle o kütlenin yer çekimi o gezegenin veya o bulunduğu ortamın yer çekimi ivmesiyle çarpımıyla buluyoruz. Peki kütle dediğimiz şey ne aslında? Kütle de cismin yapı taşlarının ölçütü arkadaşlar. Bakın herhangi bir şey yok. Herhangi bir cismin yapı taşıyla alakalı bir şey. Şimdi burada o zaman ikisi arasındaki farkı bir anlamaya çalışalım. Bakın ikisi arasındaki fark burada yapı taşla yani direkt kütleyle alakalı. Bakın ağırlıksa bir de yer çekiminin etkisi var işin içinde. Şimdi bu ikisi aynı mı değil mi derken aslında şu notumuzu bir okuyalım, oradan anlamaya çalışalım. Bakın diyoruz ki bir cisim sabit bir çekim kuvveti içerisindeyse, tekrar ediyorum bakın sabit bir çekim kuvveti içerisindeyse cismin ağırlık merkezi ile kütle merkezi aynı noktadandır. Yani bakın burada şu oluyor. Diyelim ki bizim burada elimizde herhangi bir cismimiz var. Bu cismimizin kütle merkezi burası. Şimdi biz şöyle yazalım bakın kütle merkezi diyorum şuraya. Buraya da Ağırlık merkezi. Şimdi kütle merkezi ile ağırlık merkezi arasındaki farkı bulmak için kütle ne ile alakalı? Bakın direkt M ile alakalı. Yani biz eğer kütle merkezini buluyorsak biraz önce söylemiş olduğumuz formüle direkt aritmetik, şöyle yazalım. Aritmetik ortalama gibi, ortalama. Yani direkt orta noktaya bakacağız. Nokta. Direkt orta nokta oluyor. Direkt çünkü bakın kütleyle alakalı. Hiç yer çekimi, hangi gezegendesin? Bakın hiçbir çekimle, bir kütle çekimle bir alakası yok bunun. Direkt bunu bulacağız. Ama şimdi bakın ağırlığı bulursak buranın içine bir de ne giriyor? M çarpı G girmiş oluyor. Yani bakın bu ikisinin aynı nokta olup olmaması neyle alakalı bir şey? Bakın M'leri ortak. Neyle? Buradaki yer çekimi ivmesiyle alakalı. Eğer yer çekimi ivmesi sabitse her yerde o zaman sadece katı kadar olmuş olur ama siz aritmetik ortalama alıp tekrar onu böldüğünüz için ağırlığa ikisi aynı nokta olur. Yani ne demek istiyorum? Örneğin bakın arkadaşlar, burası herhangi bir gezegen olsun. Hangi gezegen bilmiyorum ya da gezegen değil de uzayda bir nokta. Farklı gezegenlerin içerisindeki bir parçacık bu. Diyelim ki bakın şuradaki şu kütleye, burada bir kütlesi var bunun, M1 diyelim. Bir de şöyle şuraya işaretleyelim, burası da M2 diyelim. Şimdi bakın şuradaki kütle diyelim ki güneşe daha yakın. Güneşe daha yakın olduğu için buradan herhangi bir çekim uygulanıyor ve bu çekim, yer çekimisi 20 olsun mesela. Atıyorum bakın dünyada değiliz, farklı bir noktadayız, 20. Şimdi şurası da diyelim ki başka bir gezegene daha yakın ve daha küçük bir gezegen. Bakın gezegen kütlesi azaldığı için buradaki çekim azalır ve buradan sanki aşağı doğru olan çekim kaç olsun arkadaşlar? 17 olsun. Bakın ikisi farklı. Şimdi kütle merkezini hesaplarsanız kütle merkezi bakın hiç G ile çekimle alakası yok. Yine tam orta noktası. Bakın bu cismin orta noktası tam burası. Kütle merkezi. Ama bakın şimdi siz ağırlık merkezi bulurken bir de G ile çarpacağınız için G büyük olan tarafa daha yakındır. Bakın buradaki G 17, buradaki G 20. Yani demek ki bizim ağırlık merkezimiz sanki şöyle şurası olur, ağırlık merkezi. Neden? Çünkü yer çekimi ivmesiyle alakalı. Ama diyelim ki biz dünyadayız. Bakın dünyada olduğun anlamda ne oluyor? Her yerde cismin her tarafına etki eden çekim kuvveti sabit oluyor. Yani sen şuradaki cisme için de 9.81 bizim yer çekimi kuvvetimiz. Şuradaki için de 9.81 ne bu yer çekimi ivmesi. Şimdi her tarafa eşit olduğu için buradaki sayı her şey için orantılı olduğu için kütle merkezi ile çekim kuvveti, yani kütle merkezi ile ağırlık merkezi birbirine eşit olur. O zaman bakın ne olacakmış? Burada aslında kütle ve ağırlık merkezinin arasındaki oran farkı ya da değişik noktalar olmasının tek durumu cismin çekim kuvvetinin etkisindeki o ivmeye bağlı. Yani eğer sabit bir çekim içerisindeyse her yerde aynı olacak. Ama şurada vermiş olduğumuz örnekteki gibi farklı bir durum oluyorsa o zaman kütle merkezi ile ağırlık merkezi birbirinden farklı noktalarda olacak. Tamamdır arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Sıkıntı yoktur. Böylelikle arkadaşlar aslında konumuzu bitirdik. Bundan sonra aslında statik dengedeki katı cisimler, örnekler ve problemler yapacağız. Bununla ilgili örnekleri de bir sonraki videomuzda yaparız. Burada bir ara verelim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.